وآلهم والحمد لله رب
15 Temmuz 2016 saat. Bu nedenle yüce milletimizin asker elbisesi içerisinde girmiş 50 için aynı zamanda bölücü terörle ve canla hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
15 Temmuz'dan bu tarafa bu meydanları doldurdunuz, bu alanları doldurdunuz ve belaya karşı, musibete karşı, hainliğe karşı set oldunuz. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. 15 Temmuz akşamı yaşanan vahşette dimdik durarak, asil bir duruş göstererek ve şu ana kadar Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Başkomutanımızdan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan talimat gelinceye kadar bu alanlarda olacağız ve bu alanları doldurduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. 15 Temmuz akşamı yaşanan vahşette liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşu ve Başbakanımız, Genel Başkanımız Binali Yıldırım'ın dik duruşu ve ayrıca Meclis Başkanımızın o gün akşam bombardıman altında meclisimizi toplayarak meclisimize bir kez daha gazi unvanı verilmesini ve tüm siyasi partilerden, tüm siyasi partilerin milletvekillerinden orada bulunarak bombardıman altında o toplantıyı gerçekleştiren vekillerimizi ve ayrıca ilk andan itibaren bir duruş gösteren tüm siyasi partilerimizi ve tanklara karşı, toplara karşı, silahlara karşı göğsünü siper eden tüm Şanlıurfalılar ve tüm Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinde meydanlarda toplanan hepinizden Allah razı olsun. Yine aynı şekilde Şanlıurfa'mızda ilk günden itibaren başta bize vermiş olduğu talimatlarla bir kez daha komutanlığını gösteren İl Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'den, belediye başkanlarımızdan, ilçe teşkilatlarımızdan ve siz halkımızdan Allah razı olsun. Ayrıca ilk andan itibaren Tüm kamu görevlilerini bir teyakkuz halinde toplayan başta Sayın Valimiz, Emniyet Müdürümüz, Başsavcımız ve güvenlik mensuplarımızın tamamından Allah razı olsun. Onlar da net, yiğitçe, asil bir duruş gösterdiler. Milli iradeden taraf, demokrasiden taraf tavır koydular ve Allah razı olsun bu meydanlarda toplanmamızı sağladılar. 15 Temmuz akşamı minarelerden ezanlar, tekbirler, salalar yükseldi ve o salalar belaları def eyledi. Allah razı olsun okuyandan, okutandan ve inşallah minarelerimizde ezanımız daim olsun, gönderimizde bayrağımız daim olsun, devletimiz inşallah ebediyete kadar devam etsin ve inşallah Allah'ın sayesinde, bu sizin gibi gençlerin sayesinde, sizin gibi bu yaşlılarımızın sayesinde, sizin gibi bacılarımızın, analarımızın sayesinde inşallah Allah'ın kelamı yücelecektir. Bunu sizler yücelteceksiniz. Ayrıca bu duruşumuzun tekrar yeni bir talimat gelinceye kadar devam edeceğini tüm halkımıza sizler de duydunuz ve bu organizasyonu tertiplediği için Eyyübiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ekinci'ye ve tüm belediye personellerine teşekkür ediyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ölüm olmaz bu yolda, şehitler ölmez belli. Korku bizi tanımaz, hainler gülmez belli. Aman rahat yatmayın, işin sonu veballi. Haydi kalkın yiğitler, mevsim sefer vaktidir diyorum.
Senin hatırlamak bile istemediklerin bir gün gelir önüne konur. Allah var, gam yok.
İçin, sizler için direnişin sembolü.